Yeni bir bölümümüze hoş geldiniz. Ben iks Eğlence'den Baran. Bugün sizlerle Turf Wars oynamaya çalışacağız. Ve yanımda adını hiç daha önce duymadığım birileri var yani. Yine yanımda kimse yok. Öyle bu oyunda orijinal aldıktan sonra çok az kişi var yanımda. Yapmayın dostlarım. Abi bazı arkadaşlarımızın orijinal oyunu olmadığından beni serverden mi attı bu? Hop. İlk kill bende. Beyler. 2. Ananı düştüm. Küfür ettiğimin. Allah küfür ettiğimin. <laughs> Lava düştüm. <laughs> Beyler ben bir gülme krizi geçirip geliyorum. Beni vuramaz ki, beni vuramaz ki. O kadar yetenekli değil ki. O kadar yetenekli değil ki. Harbiden o kadar yetenekli değilmiş yani. Abi hareket ettiğiniz yere iyi bakın. Burada ben varım. Tabi gecikme var ama birini aldım. Aldılar beni. İlk defa öldüm. Bir kere lava düştüm. Belki de bu oyunda lava düşerek ölmüş çok az kişilerdenimdir. Belki de ilk kişiyimdir. Abi okum yarı yolda. Ya abi. Tövbe yarabbim tövbe, küfür edeceğim şimdi ya. Ya turf wars adamın asabını bozuyor. Hop. Bull time. Evet birisi geldi. Allah'ım. Oh, kaçmayı başardım. Ulan. Ankör. Düşme. Lava düşme. Lava düşmedim.
Beyler, ben okçulukta babanızım. Gelme ya, vurma, düşme. Küfür ettirtme oyun. Beyler Minecraft'ta 1.8.2 gelmiş. Bu arada hemen onu da belirteyim. Belki bir neler kazandırdıklarını öğrenir size ne eklendiğini göstereceğim. Bu arada o beyler oyunu kaybettik. Ki bunun büyük bir çoğunluğu benim yüzümden. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Tam gaz devam edeceğim. Gel abicim. Abicim burada bu takımda ben varım. Gözünüzü seveyim. Okçulukla aramı iyileştirmeyin. Anasını satayım. Rush'ta bu oyun benim gerçekten işime yaratıyor. Ananı. Ya yeter ama lava düşüp duruyorum. Beyler giderseniz geberirsiniz. Bekleyin, savunma yapın. Abi 2 2 çık önümden. Ah, açılmışız. 7 1 1. Hayır. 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 Beyler kaybettik. Çok kısa sürdü video. Bir turf wars daha alırım. Alırım bir dal. Arturo Vidal. Aslında Arturo Vidal'dan geliyor. Alırım bir dal lafı. Herkes farklı şey söylese de ben takım seçmeyeceğim. Gerçekten. Beyler oyunu bug'a düşürmeye becerir miyim sizce? Gadgets. After Fireworks. Evet attım biraz. Atıyorum. Evet beyler. Başkaları görmese de ben görüyorum. Oh. Beyler çok güzel havai fişekler ya. Bir de TNT aşırmayı deneyeceğim. Change. Başlıyor. Başlıyor. İşte bunu alacağım. Yeterli gemim olsun, onu alacağım.
Aa, benim en iyi olduğum harita beyler. Ben bu haritada coşturdum. Fakat videodayız. Yani biliyorsunuz videoda oyunun benim maşallahı var. 3 FPS'lere kadar düşüyor bir Skype açıkken. Skype'sız yine şu anlık çok çok iyi. İşte öyle bir bilgisayar. Öyle de güzel, böyle de güzel, bu bilgisayarda işlemez. Öyle de kötü, böyle de kötü. Her şekilde kötü. Beyler. Bu videoların bir de yüklenme süresi var beyler. Videoları atıyorum ama belki ben şunu videoları birazcık çekeyim. Zaten belli müddet sonra video gelmeyecek. Yani video çekmeyeceğim. O elimdeki videoları size kakalayacağım. Sanki yeni video çekmişim gibi. Duymuş olmayın ama. Gelin abim. Bana atıyor. Bana atma. La beni vurdu. Adi hilekar. Küfür ettiğimin çocukları. Küfür ettiklerim. Enemy turf'a ne ara girdi ora? Orası bizim bölgeydi. Abi vuruldum. Beyler 2 turf varsa bitireceğim dedim. Yani video 3 8 dakikada sürebilir. Mario sen öyle sabit durmaya devam edersen öleceksin dedim. Adam öldü zaten. Şöyle aşırtma atış. Ya abi hackini. Hackini iyiyim. Yemin ederim küfür ettirdin bana kendine. Utan kız. Hackini. Hackini sokayım. Sok. Sok sok. Sok. Build yapın, build, build. Build, build, build. Allah belanı versin. Allah cezanı versin. Tövbe yarabbim, adamın yüzünden blok gelip gidiyor. Allah belamı versin. Allah cezanı versin. Gel ulan. Hack tarafından gebertilmek pek şaşırtıcı bir şey değildi. Hangi gerizekalı burayı böyle yaptıysa helal olsun.
Tamam, o adam beni öldürmesin de. Gunners. Pis hacker'ı. Oha, ricochet. Oha, yine ricochet. Gunners, hacker Gunners ya. Abi hacker Gunners hayır bir hacker ama. Yani gerçekten bunu sürekli beni öldürüyor diye söylemiyorum. Fatih de kullanıyor hack. Ondan biliyorum. Lube benim. Çok güzel. Abi. Abi. Abi, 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 abi. Hayır, ben buradan atış yapıyorum. Yemin ederim ben bu Gunners'a ana avrat baba bacısı hala ana sülalesine sövmek istiyorum yani. Çık oradan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.